Balbay hakkında vermiş olduğu karar tüm tutuklu yurtseverler için de geçerli değil.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz Balbay'ı seviyoruz. Balbay yurtsever, kalemi satlık olmayan bir gazetecimizdir. Çıkmasından dolayı çok seviniyoruz. Evet ama yetmez. Çünkü Balbay, Balbay olduğu için içeri atılmadı, zindanlara atılmadı. Balbay buradaki toplumlar büyümesin, toplumun belli kesimine mesaj göndermek için. Ne için? Bölünmeye, parçalanmaya, açılımlara, bu ülkenin satışına itiraz edecek halk kitlelerinin itirazını engellemek için yapıldı. Sadece Balbay yetmez. O Bastille'in bütün zindanları var ya, nedir orası? Silivri'dir, Hasdal'dır, Şirinyer'dir, Mamak'tır, Hadımköy'dür. Eğer buralar ağzına kadar açılmazsa, buradaki yurtseverler dışarı çıkmazsa bu yetmez. Ve yine yetmez, şöyle söyleyeyim. Peki bu 5 yıl ne olacak? Pardon mu? Bu tertipleri yapanlar yargılanmazsa, cezalandırılmazsa bu ülkede sular durulmaz. Durulmasını da asla istemiyoruz. Ben bu tertipleri yapanı affetmem. Peki buradaki insanlara sorun bakalım, onlar affederler mi?